Modem kablolu bir şekilde televizyona nasıl bağlanır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle kumandadan Home tuşuna yani ana menü tuşuna basmanız ve ayarlara gitmeniz gerekir. Daha sonra Ağ seçeneğinden Ağ ayarla butonuna tıklayın ve sonrasında kablolu seçeneğini tercih etmeniz gerekir. Kablolu internet için LAN adı verilen soketi televizyonunuzun arkasında kullanmalısınız. Daha sonra bir Ethernet kablosu ile televizyon internete bağlanabilir. Genellikle bu adımlar izlense de eğer sizin televizyonunuz için böyle bir şey yok ise kullanma kılavuzundan adımları takip edin. Eğer televizyonunuz Smart TV değil ise yani internetsiz ise ya telefon bağlantısı oluşturarak internete bağlanabilirsiniz ya da kablo kullanarak. Google Chromecast uygulamasıyla telefon bağlantısı oluşturmak mümkündür. Apple işletim sistemine sahip cihazlarda ise Apple TV seçeneği vardır. Kablo ile bağlanacaksanız SlimPort gibi HDMI çıkışı olan kablolar kullanmanız gerekir. Kablosuz bir USB adaptör ile de bu bağlantı sağlanabilir. Yani televizyonunuzu bir nevi Smart TV yapmanız gerekmektedir.